Gir.
Miralay Tevfik.
Gel bakalım Mr. Steiner.
Efendim nasılsınız? Böyle bir vesile oldu. Ben de size gelecektim zaten. Şöyle emanetiniz.
Geçen aykiyle aynı.
Tabii ki. Komisyon konuştuğumuz gibi.
Belki seninle tekrar konuşmak gerekecek. Bu aralar çok başımı ağrıtıyorsun. Faizleri %30'a çıkarmışsın. İnsanlar isyan ediyor.
Aman efendim, ticaret.
Ticaret. Ticaret bugün hayatına mal oluyordu.
Siz de o serseriyi salıvermişsiniz hemen.
Evet. Evet, salıverdim. Hatta konu açılmışken annesinin borçlarını sileceksin. Kadının hatıra eşyalarını da iade edeceksin.
Yapamam. Katiyetle ben bir ticarethane işletiyorum. Batarım Miralay Tevfik.
Yapacaksın. Benim için yapacaksın. Yoksa aramızdaki ticaret biter.
O zaman ben de yeni ortaklar bulmak zorunda kalırım, değil mi?
Beni Yunanlarla mı tehdit ediyorsun köpek? Seni burada öldürürüm.
Özür dilerim. Yanlış anladınız.
Seni severim Yunan. Ama sevdiklerimi hırpalamak gibi bet bir huyum var. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Sizin içiniz Azize Hanım'dan yana rahat olsun efendim. Ben çıkıyorum öyleyse. Saygılar efendim. Saygılar.
Abi.
Aa, ne oldu senin suratına? Ya kavga mı ettin sen yine?
Ne var, ne geldin buralara kadar?
Seni arıyordum. Meyhaneye uğrarsın nasıl olsa diye.
Gelme buralara. Sana göre yerler değil buralar.
Eğlenmeye gelmedim herhalde. Abi, senden bir iyilik istesem.
Ne?
Akşam arkadaşlarla tiyatroya gideceğiz.
Annem izin vermez.
Heh, ben de onu diyecektim işte. Sen ben götüreceğim dersen izin verir.
Yıldız.
Abi lütfen.
Tamam.
Aslan abim benim ya.
Bu gazete hepimiz için pek mana ifade ediyor değil mi? Ayıntab, Maraş, Kars, İstanbul, İzmir. Yaşayacak bir vatanın yoksa yazacak bir gazeten olmasa da olur. Zaman daralıyor. Artık köhne binalarda saklanıp karalamacı oynamaktan daha fazlasını yapmamız lazım. Bütün şehre dağıtacağız bunları. Bu gece mezarlıkta toplanılacak. Hadi. Hilal. Olmaz bak. Bu yolun sonu belli değil.
O yolun sonu belli Hasan abi. Babamın gittiği yol. Babamı bir uçuruna Selanik'te bırakmadım ben. Müsaade et.
Bak bu pervasızlıklarına sadece Halit İkbal'in hatırına katlanıyorum. Söyle ona hep yazsın.
Söylerim.
Hadi.
Yavaş.
Doldur hacı doldur.
Oo. Bu gece uzun olacak desene Kemal'im o.
Nasılsın Eftalya?
Kala Efharisto. Lakin seni pek iyi görmedim. Şu mesele mi? Sevda mı bastı?
Nasıl bilirsin beni? Şıp diye anladım.
Biz de okuduk o aşk şarkılarından Pedimo.
Tek olsa öyle kim olduğunu, asıl ananın, asıl babanın nerede olduğunu bilmeden yaşamayı da bilir misin peki? Bir tek ölen babam biliyormuş beni nereden bulduğunu. Bir tek o biliyormuş adımı. Allah biliyor bir de. Kimim ben Eftalya? Kim?
Ali Kemal'sin kale. Ailen, kardeşlerin, annen var. Yetmez.
Kardeş, değil mi?
Hadi, hadi topla kendini. Bak, bu akşam senin için, sırf senin için bir iki şarkı söyleyeceğim.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.